Kaç tane iş yaptık Şahin bugüne kadar?
Dört tane.
Ortalama maliyetleri, meblağları kaçar paraydı?
yirmi sekiz bin, otuz beş bin, kırk bin civarı.
Sevgili izleyenler merhaba. Çağrı Solar Enerji olarak daha önce de bütün elektrikçi arkadaşlara, ulaşabildiğimiz elektrikçi arkadaşlara bir sistem üzerinde bilgi vermek için çaba sarf ediyoruz. Artık bunu bir video haline getirmeyi düşündük. Çünkü her vatandaşa bunu tek tek anlatmak bayağı, bayağı zor oluyor. Yapmak istediğimiz ve birkaç ilde başardığımız proje bu güneş enerjisi üzerine bu işi yapmaya çalışan elektrikçi, elektronikçi, bu işle uğraşan yıllardır o bölgedeki arkadaşlarımız var. Şimdi yanımızda İzmir Tire'de elektrikçilik yapan yıllardır Şahin arkadaşımız var. Bizimle tanışalı beş altı ay gibi bir süre oldu. Kendisi güneş enerjisi işi yapmak istediğini söyledi ve tecrübesinin bu konu üzerinde tecrübesinin olmadığını söyledi. Ee, tabii elektrik bir derya, bu tesisatı başka iş, güneş paneli başka iş, elektroniği başka bir dal. Her dalda farklı tecrübeler olması gerekiyor. Biz e, Şahin arkadaşımızla tecrübelerimizi ve uygun fiyat sağladık kendisine. Bunları paylaştık. E, çok kısa zamanda güzel işler başardık. Başka illerde, Van'da, Denizli'de şu anda bayilerimiz var. Bunlarla da şu anda çalışmaktayız. E, bu çalışma ortamını bütün Türkiye'deki elektrikçi arkadaşlarla yapmak istiyoruz. Ee, şimdi Şahin arkadaşımız bizle dört beş ay önce tanıştı. Herhalde memnundur bizden inşallah. <laughs> Ee, kaç tane iş yaptık Şahin bugüne kadar?
Tabii ki. Dört tane.
dört tane tarımsal sulama yaptık değil mi? Büyükleri sayıyoruz.
Tarımsal sulama.
Küçük işleri çok saymıyoruz zaten.
Evet.
Ee, sanırım ortalama maliyetleri, meblağları kaçar paraydı?
yirmi sekiz bin, otuz beş bin, kırk bin civarı.
Bu yani yirmi beş bin lirayla o kırk bin lira.
Bu da tabii ki e, sondajımızındaki suyumuza göre, kullanacak olduğumuz motora göre, kuyunun derinliğine göre maliyetler değişebiliyor.
Evet. Evet. Hayır, şunu anlatmak bizim derdimiz. Yani beş aylık bir sürede dört tane güzel iş yapmışız ve ortalama maliyetleri yirmi beş bin lirayla kırk bin lira arasında oynuyor.
Evet.
Şimdi Şahin arkadaşımız bizimle çalışmasaydı, hep ben deseydi <laughs> ne olacaktı? E, fiyat vermekte zorlanacaktı. Mesela bir tane işte dört beygir sisteme kaç tane panel takılır, hangi kalitede panel takılması gerekir? Bunu tecrübe edininceye kadar belki zarar edecekti cebinden. Bir sistemi çöpe atacaktı veyahut da bir malzemeyi. Bunların tecrübeni, tecrübesini kazanmak için iki üç yıl uğraşacaktı. Aynı şekilde biz de gidip Tire'de biz bunu illa kendimiz pazarlayalım, Şahin'e hiç para yedirmeyelim <laughs> diye uğraşsaydık ne olacaktı? Oradaki vatandaş da bize güvenmeyeceği için, tanımadığı bir firma olduğu için biz de orada dört iş alacağımıza bir iş alacaktık belki.
Tabii ki.
Biz de kazanamayacaktık. Bizim yapmak istediğimiz böyle e, sırf mal satışı derdinde olan değil de bir iş ortaklığı. Bu güneş enerjisi sistemini vatandaşa karlı bir iş olduğunu, olabilen bir iş olduğunu kanıtlamaya çalışıyoruz. Derdimiz bu. Şimdi biz en ucuzu bu sefer Şahin ol- olmasaydı orada, böyle bir arkadaşımız olmasaydı kendimizi orada kabul ettirebilmek için fiyatı düşürmek zorunda kalacağız.
Evet.
Bu sefer ne olacak? E, fiyatı düşürdüğün zaman kalite düşecek, sistem çalışmayacak ve o bölgedeki herkes diyecek ki bu güneş enerjisi işi demek ki olmuyormuş.
Olmuyormuş.
Bu çok da oluyor. Kendisi de dedi zaten, orada kuranlar var.
Aynen.
Bizim aldığımız randımanı alamadılar şeklinde söyledi. Şu anda bir tane yaptık ve arkası geldi ve devamı da geliyor. Daha konuştuğumuz projeler var. Aynı şekilde başka illerde de dediğimiz gibi çalışmalar var. seksen K V şu anda bir çiftliğimize güneş paneli kuracağız. Bunun gibi nice işler var. Bizim çalışma şeklimiz bütün güneş enerjisiyle alakalı her şey bir tane katalog içerisinde hesaplanmış vaziyette. Yani bu en küçük üç tane lamba yakan yaylacı setinden tutun, ev sistemleri, e, sokak lambaları, tarımsal sulama sistemleri, şebeke bağlantılı ev sistemleri var, on-grid veyahut da fabrika, iş yeri sistemleri var.
Bu kısım çok önemli işte.
Bunlar mesela yeni teknoloji bunlar. Şimdi normal sade bir kendi işiyle uğraşan bir elektrikçi arkadaşın bunları takip etmesi çok zor. Bizim bütün işimiz bu olduğu için her aklımızı fikrimizi buna yoruyoruz.
Evet.
Piyasada nasıl iş alırız şeklinde e, hepsi bu katalogda yazıyor. Bu katalogda bulunmayan daha büyük işlerde de zaten biz değerleri istiyoruz bizimle çalışan arkadaşlardan. Bu değerler doğrultusunda hesabını yapıp çok kısa bir sürede fiyat veriyoruz. O da oraya bu fiyatı sunuyor. Garantili bir şekilde hiç korkusu yok. Olacak mı olmayacak mı diye. Güvenerek fiyat verebiliyor ve işi alıyoruz. Aynı şekilde Tire'den bize bir iş geldi veya hangi ilde çalıştığımız bir arkadaş varsa ilçede bir iş geldiğinde biz fiyat versek bile kurulumunu o arkadaş yapıyor. Kar payını onun içinde ayırıyoruz zaten. Ve diyoruz ki biz bizim orada çalıştığımız bir arkadaşımız var. Onunla bu işi e, yapacaksınız diyoruz. Biz malzemesini veriyoruz. Sadece kurulumunu o arkadaş yapıyor.
Evet.
Durum bundan ibaret. <laughs>
Şimdi bir de bizim gören insana beni tanıdığı için güven meselesi aşılmış oluyor.
Evet. Aşılmış oluyor. Evet.
O konuda bir sıkıntı yok. Ayrıca e, katalogda bulunan zaten yapmış olduğumuz bütün işler açıklamalı.
Evet. Aylık fatura karşılığı nedir? Veyahut da sulama sisteminde ne kadar su çıkacak?
Fatura karşılığı nedir? Ondan sonra mesela biz bu sistemleri yapmadan önce çoğu vatandaşımız jeneratörle sulama sağlıyordu.
Evet.
Biz şöyle aylık ortalama bunun bugünkü mazot maliyet fiyatlarını hesapladığımızda kendisini iki yılda amorti edebiliyor.
Mazotla kıyasladığında iki yılda tarımsal sulama sistemi için e, şey elektrikle kıyaslarsan üç buçuk yılda amorti ediyor.
Evet.
Biz bunları çok hesap ediyoruz zaten.
Bunun hesabını da yapmışız.
Evet, evet. Ya vatandaşa işte bunu bu şekilde inandırmak e, kabullendirmek zorundayız. Tek başımıza uğraşırsak biz de herhangi bir elektrikçi de kendi çevresinde bunu başaramıyor. Ama böyle ikili bir çalışma olduğunda biz başarıyı elde ettik. Her ilden arkadaşımızı çalışmaya davet ediyoruz. Kısa sürede güzel işler başaracağımıza inanıyoruz. Herkese teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Yine hayırlı olsun <laughs> bu iş ortaklığı yani.
Tekrar.